Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videoda KCL yaparken, yani Kirchhoff'un akım yasası uygularken buralarda girenler çıkanlara eşit yapıyorum. Buradaki akımı arkadaşlar 0 diye almıyorum. Tamam mı? Yani buraya mesela I1, I2 derken buradaki akımı işte I1 eşittir I2 diyorum arkadaşlar. Buradaki akım artı işte I eksi mesela. Buradaki akım 0 olduğu için almıyorum. O yüzden şimdi bir düzeltme yapayım dedim. Belki aklınıza takılır diye. Bir de arkadaşlar şimdi ben daha bu videoları yeni çekmeye başladığım için gerekli temel konuları daha anlatmadım ama anlatacağım zamanla. Şimdi arkadaşlar op-amp'a bakarken, sorusunu çözerken ideal op-amp'larda özellikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi biz KCL'leri neden burada yapıyoruz? Mesela örnek veriyorum, ben şimdi bu soru için buralarda KCL yapacağım. Şimdi buralarda KCL yaparken aslında ben şunu amaçlıyorum. Düğüm analiz yöntemi uyguluyorum. Düğüm analiz yöntemi, yani node analiz arkadaşlar. Düğüm gerilimi analizi de diyoruz buna. Şimdi arkadaşlar ben sadece istenileni bırakıyorum. Bakın biz burada V out istemiş. Ben burada V out bırakıyorum. Bu V out'la alakalı ben KCL yapmıyorum buralarda. Çünkü bu bana istenilen bir şey. Yani şunu yapıyorum. Bakın mesela ben genelde şöyle anlatırım. Ben istenilen bende voltaj mı? Evet. Ben o zaman düğüm analizi uygulayacağım aslında. Yani ben KCL'den, yani Kirchhoff'un akım yasasından, KCL'den bana akım veriyor bu KCL. Akımları yazıyorum. Şimdi ben ikinci step'te de bu akımları voltaj bölü direnç şeklinde yazıyorum. Aslında bu arkadaşlar benim en kısa düğüm analiz yöntemi, yani node analiz yöntemi, tamam mı? En kısa yöntem. Yani ben bunu yaparken aslında şuna odaklanıyorum. Bakın burası toprak mı arkadaşlar? Toprak 0 volt. Bakın toprağım 0 volt. Buraya kadar ben biliyorum. Bilinmeyen voltajlara odaklanacağım. Burası da isteniliyor. İstenildiği için burayı da almıyorum buraya kadar. Burası sıfırsa, bakın burası sıfırsa burası ne? Burası da 9 volt. VS'i vermiş bana. Bakıyorum 2 voltmuş. VS'i aldım. Şimdi arkadaşlar ben burayı bilmiyorum. Tamam mı? Burayı bilmediğim için ben burada KCL yapıyorum. Ve arkadaşlar burada KCL yaparken buraya da bir voltaj uygulamam gerekiyor. Tamam mı? Ben aslında burada da bir adet KCL yapıyorum. Ya burada yapmama gerek yok aslına bakarsanız. Yani ben burada yaparken ben iki denklem üretmeye çalışıyorum. Yani buradaki voltajı çözeceğim ve burada da KCL uygularsam zaten oranın 2 volt olduğunu biliyorum. Sıkıntı yok. Ama benim iki denklem uygulamam gerekiyor. Neden iki denklem uygulamam gerekiyor? Çünkü ben diyelim ki buraya V1 verdim. Şimdi tamam, V1 için bir denklem lazım ama arkadaşlar benim bakın buradaki voltajı yazmam için V out yazıyorum değil mi? Çünkü burada V out'sa, burada da V out'sa, burada da V out geliyor buraya kadar. Sonuçta bu benim için sıradan bir bakır bir tel aslında. Benim iki denklem, yani iki bilinmeyenim varsa arkadaşlar iki denklemim olmak zorunda ki ben bunları bulabileyim. Şimdi benim burada yazmamın sebeplerinden biri de bu arkadaşlar. Tamam mı? Burada ben KCL yapıyorum. Buraya da diyeceğim V2. Bunlara göre formüllerimi uygulayacağım. Devamında oradan V out çekeceğim. Yani bunu kısacası belirtmem gerekti. Bunların daha detaylarına gireceğim. Şu an daha çok yeniyim. Dediğim gibi tepkiler geldikçe beğeniler, işte yorumlar, videoları çekmeye devam edeceğim. Ben ODTÜ'de eğitim aldığım için biraz daha kitlem hani daha çok zor sorulara, daha çok çekilmemiş videolara, diğer bütün dersleri zaten yavaş yavaş çekeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar kısaca özet bu. Yani bu soru tipleri de arkadaşlar bir izleyicimizden geldi. Final soruları için alıştırma soruları vermiş hocamız. Dediğim gibi yani bu soru tipleri devre analizin final sınavlarına denk gelen, elektronikte de kullanılan, aslında elektronik derslerinde de kullanılan soru tipi. Bu benim ideal op-amp'ım. Ne demiştim? En çok bilmem gereken şey ideal op-amp'larda giriş akımlarının sıfır olduğu. Ben buna IX diyorum. Giriş akımı burada sıfır. Burada da giriş akımım sıfır. I artı da sıfır. Giriş akımları her zaman sıfır arkadaşlar. Bir de bilmeniz gereken şey <laughs> girişlerdeki voltajlar birbirine eşit. Ne mesela? Burası VS mi? O zaman burası da VS. Arkadaşlar. Burayı 2 volt vermiş. O zaman burası da 2 volt. Bunları unutmayın. Yani ben buna başlamadan önce şöyle yapıyorum. Buraya ve buraya KCL uygulayacağım. Buraya V1 diyorum. Buraya V2 diyorum. Ama şunu biliyorum arkadaşlar. Bakın. Ben V2'yi biliyorum. Tamam mı? V2'yi biliyorum. Buralarda uygulayacağım. İki denklem yakalayacağım. Sonra V out'u çekeceğim buradan. Başlıyorum. Arkadaşlar Burada bir de söylemem gereken bir şey var. Şimdi ben burada akım yazıyorum. Şurası zaten 9 volt. Akım yönünü belirledim. Arkadaşlar akım yönlerini istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz ama bütün formülleri de ona göre yazmanız gerekiyor. Şimdi ben burada akım yönünü belirledim. Diyelim ki burası I1 olsun. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Ben KCL uyguladıktan sonra bunu voltaj bölü direnç şeklinde yazacağım ya. Ya bu voltaj bölü direnç şeklinde yazdığımda arkadaşlar bu akım yönü ne? Artıdan eksiye gider. Yani artıdan eksiye yazmış oldum. Bakın şu yukarıya yazayım. Artıdan eksiye. Akım yönünü belirledik. Şimdi ben bunu voltaj bölü direnç şeklinde yazdığımda arkadaşlar bakın biz lisede ve fizik 2 dersinde, üniversite fizik 2 dersinde biz terim kullanırken voltaj farkı diyoruz. Tamam mı? Bak voltaj farkı diyoruz. Ama devre analizinde yani elektrik elektronik mühendisliğinde devre derslerinde biz direkt voltaj diyoruz arkadaşlar. Direkt voltaj, yani voltaj farkı demiyoruz. Şimdi biz buradaki 4 kilo ohmluk direncin üstüne düşen voltajdan bahsediyorsak devre analizi 1 ve 2'de biz aslında bunun voltaj farkından bahsediyoruz. Voltaj farkı ne demek? Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası bizim işte düğümümüz, nodumuz yani. Devre böyle devam ediyor, tamam mı? Hani sadece göstermek için söylüyorum. Burası bizim buradaki V dediğimizde arkadaşlar biz aslında bunun voltaj farkından bahsediyoruz. Ve akım yönünü belirlediğimizde diyoruz ki o zaman bu artıdan eksiye gidiyor. Akım yönünü istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Devrenin sonuna kadar aynı formülleri, aynı yöntemleri uyguladıktan sonra herhangi bir problem yok. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bakın biz bu direncin üstüne düşen voltajdan bahsediyorsak aslında biz şundan bahsediyoruz. Burada sol tarafındaki voltajla sağ tarafındaki voltajın aslında farkından bahsediyoruz. Yani oradaki V'yi yazarken V1 ne? Artı. Bakın artı V1 alıyorum. Sonra bak eksi varmış burada da. Eksi V2 alıyorum. Yani kısaca arkadaşlar bu direncin üstündeki voltajdan bahsediyorsam ben V1 eksi V2'den bahsediyorum. Yani devre analizi 1 ve 2'de ben voltaj dediğimde arkadaşlar bütün aletlerin üstüne düşen voltajlardan bahsediyorum. Hangisinin neyden bahsedersem bahsedeyim ben aslında voltaj farkından bahsediyorum. Ama lisede ve üniversite fizik 2'de biz voltaj farkı olarak bu terimi kullanıyoruz. Voltaj farkı diyoruz. Ama devre analizinde ben direkt voltaj diyorum. Ama siz bilin ki voltajdan kastettiğimiz şey aslında bizim voltaj farkımız.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kenara bir yere alacağım. Soruya devam edeceğim. Yani demek istediğim şey, bunu açıklamamdaki ihtiyaç şöyle doğdu arkadaşlar. Ben şimdi burada I1, tamam I1 yazıyorum. Sonra I1'i arkadaşlar voltaj bölü direnç şeklinde yazıyorum ya. O sebeple direkt arkadaşlar ben yazıyorum, voltaj farkını alıyorum aslında. Ve arkadaşlar I1, I2 vesaire daha yazmayacağım. Sadece şunu yapacağım. Ben burada akım yönünü belirlediğimde siz direkt anlayın. Ve şöyle belirliyorum. Burada da uygulayacaktım arkadaşlar. Burada da belirliyorum. Bakın burayı almama gerek yok. Bunlar sıfır arkadaşlar. Buradaki voltajı böyle gidiyor dememe gerek yok. Buralar zaten sıfır. Evet. İki yerde uygulayacağım. Sonra ben V2'nin de zaten giriş voltajları eşit olduğu için VS'i vermiş 2 volt. V2 de 2 volt artık benim için. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yazıyorum. 4 kilo ohmluk direncin üstünden geçen, yani oraya birinci not dersem ben arkadaşlar yazıyorum. Ne yapıyorum? 9 eksi V1 bölü 4 kilo, sıfırlarını da koyayım arkadaşlar. Sonra A eşittir. Girenler çıkanlar eşit değil mi? Eşittir. Bakın V1 bak yönü belli. Artıdan eksiye gidiyor. Artı tarafı V1 alacağım. Eksi tarafı ne arkadaşlar? Burası ne? Bakın burası V out, burası V out, burası da aynı şekilde. Bu sadece bakır bir tel. Voltajlar bu tel üstünde hep aynı. Burası da V out benim. Ne alacağım arkadaşlar? V1 eksi V out bölü 8 kilo ohm artı bir tane daha var burada. V1 eksi V2 V1 eksi V2 bölü 4 kilo ohm. Bunu da arkadaşlar 4000 ohm olarak açtım. Şimdi birinci denklem benim bu. Girenler çıkanlar eşit. Şimdi ikinci denkleme geliyorum. İkinci denklemde de arkadaşlar bakın burada 4 kilo ohm'dan akım geliyor, 2 kilo ohm'a gidiyor. Niye? Buradaki 0 çünkü. Burayı yazmama gerek yok. Girenler çıkanlar eşit yapacağım. V1 eksi V2 bölü 4 kilo ohm, aslında 4000 ohm eşittir V2 eksi V0 bölü ne arkadaşlar? 2000. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar iki tane denklemim var. Bakın iki denklemim var, iki tane bilinmeyenim var. İki denklemim var, iki bilinmeyenim var. Ben bakın arkadaşlar I2'yi biliyorum. Tamam mı? Ben I2'yi biliyorum. I2 ile herhangi bir şey yapmama gerek yok. Şimdi birinci denklemle uğraşırsam şöyle arkadaşlar birinci denklem için ne yapıyorum? İşte her tarafı mesela 8000 ile çarparım. 8000 ile çarptığımda Yani buradaki 8000 olduğu her tarafı çarparsam rahat bir şekilde kurtulurum. Her tarafı arkadaşlar birinci denklemde şöyle çarpı 8000 yaparsam arkadaşlar paydalardan kurtulmuş olurum. Şimdi 8000 ile çarptığımda her tarafı arkadaşlar benim orada 18 eksi 2V1 eşittir V1 eksi V out artı 2V1 eksi 2V2'm kalıyor. Şimdi ben buradaki arkadaşlar V1'leri toparlarsam sağ tarafta V1'leri toparlarsam ne oluyor? Eşittir. Şöyle 18'de yerleştirdim. 5V1 5V1 eksi V out eksi 2V2. Şimdi evet arkadaşlar <clears throat> ben burada direkt V2 yerine arkadaşlar buradaki V2 yerine ben biliyorum ki V2'm 2 volttu. Neden? Giriş voltajları eşit. VS 2 volt. O zaman buradaki de V2 de 2 volt. Yerleştireyim. 18 eşittir 5V1 eksi V out. Burada da eksi 4 oldu. Diğer tarafa attım. Ne oldu arkadaşlar? 22 eşittir 5V1 eksi V out oldu. Tamam. Benim istediğim birinci denklem bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci denklemle uğraşalım. İkinci denklemi toparlayalım. Ne yaparım orada? 4000 ile çarparım arkadaşlar her yere. O ne yaptı? V1 eksi V2 eşittir V2 2V2 eksi 2V out yaptı. Burayı da dediğim gibi çarpı 4000 ile çarptım. Sonra devamında arkadaşlar ne yaparım? Ben V2 diğer tarafa atarım. V1 eşittir 3V2 eksi 2V out. V1'in buradan ne geldi? V2 neydi? V2 eşittir VS'ti. Bu da eşittir 2 volt'tu arkadaşlar. 2 volt yazdım. 6 eksi 2V out yaptı. Bu da benim diğer denklemim. Evet. Şimdi arkadaşlar sorunun çözümüne geliyorum. Benden V out'u istiyor değil mi? Şimdi aldım burayı.
Ben buradan sadece V out'u çekmek kaldı aslında. Şimdi arkadaşlar bakın burada yukarıda V1 gördüğüm yere 6 eksi 2 V out yazarsam tek bilinmeyeni bir denkleme düşürmüş olurum. 22 eşittir 5 parantezinde 6 eksi 2 V out eksi V out'um var. Ne oldu? Dağıtalım arkadaşlar. 22 eşittir 30 eksi 10 V out. Eksi V out'tan burada 30 diğer tarafa atarım. Eksi 8 eşittir eksi 11 V out. Burada da arkadaşlar V out'u yalnız bırakırsam eksi 8 bölü eksi 11. Bu da eşittir. Eksiler gitti. 8 bölü 11 arkadaşlar. 8 bölü 11 işte volt. Bu kadar arkadaşlar. V out'un buymuş. Yani adım adım takip ederseniz herhangi bir problem çıkmıyor. <laughs>